Herkese merhaba arkadaşlar. Son 2 haftadır kanala video yükleyememiştim. Bunun sebebi Türkiye'de olmam ve Türkiye'de yoğun bir şekilde zaman geçiriyor olmamdı. Dolayısıyla ben de kendime birazcık bir ara vermek istedim. Arada istesem video çekebilirdim ama çekmek yerine gerçekten birazcık dinlenmeye ihtiyacım vardı. Bunu da böyle kullandım. Sizlerle Türkiye gözlemlerimi paylaşmak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz daha önce de Türkiye ziyaretlerimde sizlerle yurt dışında yaşayan birinin gözünden Türkiye'ye gittiğinde olayları nasıl görüyor, bakış açısı nasıl, değişen şeyler var mı? Bu gözlemleri her seferinde paylaşmaya çalışıyordum. Bu videoda onlardan biri. Ama şunun altını baştan çizeyim. 5 yıldır Almanya'da yaşıyorum. Ortalama yılda 2, bazen 3 kez gitmişliğim olmuştur Türkiye'ye. Hiçbir zaman şu anki kadar Türkiye'de şok olduğum şeyler <laughs> olmadı açıkçası. Çünkü ekonomi çok farklı boyutta. Başta bunu belirteyim. Bütün yaşadığım deneyimlerin hepsinin de en üzerinde ekonomi gerçekten çok değişmiş durumda. Daha önce yine her yıl geldiğimde de ekonominin değişmiş olduğunu ya da işte fiyatların zamlanmış olduğunu görüyordum. Görmüyordum değil. Ama bu zamanki kadar fazla değildi. Sizi yemin ederim ki bu sefer ben bile etkilendim. Niye ben bile etkilendim diyorum? Çünkü biliyorsunuz normalde Euro cinsinden para ile Türkiye'ye gidiyorsun. Yani tırnak içerisinde Türkiye'ye döviz götürüyorsun ve ona rağmen ben bile etkilendim. Nasıl etkilendim? Alım gücü o kadar çok düşmüş ki ve fiyatlar o kadar zamlanmış ki ne almaya çalışırsanız çalışın ya da dışarıda gezerken bir şey yemeye çalışırsanız çalışın, Euro cinsinden bile fiyatlar gerçekten en az %20, %30 oranında artmış. Yani bir önceki yıl gittiğimde yemiş olduğum herhangi bir şeyi, satın almaya çalıştığım herhangi bir şeyi şu an aynı oranda Euro ile alamıyorum. Bakın TL ile demiyorum. TL ile zaten artmış durumda ama buna oranla Euro kuru da geçen yıl belki 15-16 lira seviyesindeydi. Şu anda 19.80, 19.85 seviyesindeydi ben Türkiye'deyken. Buna rağmen hala benim için fiyatlar düşük değil, yüksek. İşte bunun da sebebi gerçekten Türkiye'de alım gücünün çok düşmüş olması. Dolayısıyla bu gezi benim için gerçekten çok enteresandı ve buna karşılık insanlar, yani Türkiye'de yaşayan insanlar rakam ne olursa olsun artık sorgulamıyorlar. Sorgulamayı bırakmışlar, onu fark ettim. Çünkü artık pahalılık kelimesi lükslüğünü yitirdi. Yani artık eskiden pahalı derdik. İnsanlar onun üzerine sohbet ederlerdi, tartışırlardı. Yaşlısı genci herkes hayat pahalılığını sorgularlardı. Öyle bir dönem vardı. Belki halen vardır. Sokak röportajlarında görüyor olabiliriz ama genel olarak insanların satın alma davranışında benim fark ettiğim o pahalılık algısı yitirilmiş. Yani insanlara 5 liralık bir şeyi 25 lira da desen artık eyvallah edip alabiliyorlar. Çünkü insanlara şu yapıldı. Bir şeyin fiyatı 5 liraysa bir ay sonra ya da 2 ay sonra 10 lira 15 lira olarak satıldı. Ve aynı şekilde 5 ay sonrasında 20 lira olan şey 40 lira 50 lira olarak satılmaya başlandı. Dolayısıyla insanlarda şöyle bir algı ya da bir davranış şekli var.
Bu zaten sürekli zamlanan bir şey. Yani bir etiketi gördüğümde bir sonraki gittiğimde aynı bulmayacağım. Sürekli fiyatlar <laughs> değişiyor. Dolayısıyla ben artık pahalılık sorgusunu bıraktım. Tabii ki kimse böyle bir şeyi açık açık söylemiyor ama satın alma davranışında dediğim gibi böyle bir fark var. Hayat pahalılığı benim bu seferki gezimde açık ara bütün her şeyin çok çok üzerinde bir aşamadaydı. 15 gün kaldım Türkiye'de ve 15 günün tamamında fark ettiğim şey bu insanlar nasıl geçiniyorlar, bu insanlar bu rakamları nasıl ödüyorlar? Ki ben hiç öyle lüks takıntıları olan biri değilim. Yani bir yemek yemeye bile çalıştığımda ortalama bir yere giderim. Hani öyle çok en iyisine gideyim, en pahalısı, en insanların böyle bahsettiği, fotoğraf çektirdiği yere gideyim türünde bir insan değilim. Ona rağmen gerçekten fiyatlar çok farklı bir boyuttaydı. Yani o yüzden benim mütevazı satın alma davranışım üzerinden bile bunu böyle görüyorsam Türkiye'de yaşayan insanların halini düşünmek gerçekten imkansız. Peki biz bu hayat pahalılığını nerelerde fark ediyoruz? Ben ilk başta direkt aslında benimle çok alakası olmayan bir mevzuyla yaklaşmak istiyorum. Kira ve satılık ev fiyatları. <laughs> Yani şimdi bu konu bence market gıda fiyatlarından bile daha farklı bir boyuta erişmiş durumda. Her gittiğimde oradaki dostlarımla, ailemle bu konuları konuşuyorum. İşte kiralar ne kadar? Ben işte şu anki bu evi almaya kalksam fiyatı nedir falan diye böyle herkese sorarım. Alacağımdan değil tabii ki, sadece genel olarak anlamaya çalışırım. Türkiye'deki bir evin fiyatı ne kadar? Hani onu görmek istiyorum açıkçası. Ya da kiraların durumu nasıl ve insanlar asgari ücretle çalışıyorsa bunun ne kadarını kiraya ayırabiliyor ya da bunu sürdürebiliyorlar mı? Bunu öğrenmek için aslında soruyorum çoğunlukla. Şimdi kiralarda İzmir için konuşayım önce veya İstanbul'la birlikte İzmir'i de değerlendirebiliriz. 5000 liranın altında pek ev yok. Daha böyle tercih edilmeyen bir semte de gitseniz 5000 liranın altında ev var ama var demeye bin şahit ve gerçekten sayıyla belki bunu bulmanız imkansızdır. Ya da 5000 liranın altında, örnek veriyorum, 4000 liraya girersiniz belki o eve ama 3 ay sonra 2 ay sonra evin fiyatı 6000 lira olabilir. İnsanlarda böyle bir algı var. Kendi ailemden biliyorum bunu yine söylediğim gibi. Geçmişte yani bir yıl öncesinde 3000 lira olan evin kirası şu anda 5000 lira. Bu yine benim aile yakınlarımın kendi kiralarıyla alakalı deneyimi. Sürekli artan bir zam söz konusu ve bu artan zam da öyle işte 100 lira 200 lira farkla artmıyor aslında. Yani gerçekten çat diye 3000'den 4000'e, 4500'e, 5000'lere falan varıyor. Ben daha önce bu kadar böyle mükemmel farkla artan bir kira enflasyonu görmemiştim. Türkiye'de yaşarken de görmemiştim. Almanya'da zaten hiç alakası bile yok. Hiç görmedik öyle bir şey. Ama bu gerçekten çok sindirilebilen bir şey değil. Ama insanlar da artık eyvallah ediyor. Çünkü şunu fark ediyorum. Diyorlar ki ben bugün bu evi bırakıp çıksam 6000'den 7000'den aşağı kiralık ev bulamayacağım. Yani dolayısıyla 4000 liraya ya da 5000 liraya da okeyim artık. Hani benim için problem değil. Hala ben bu şekilde hayatımı sürdürebilirim. 3 ay sonra yeniden zam yapsalar dahi sıfırdan yeni eve çıkacağım kadar pahalıya mal olmayacak bu iş. Yine bunu sürdürmek bir anlamda birazcık daha kolay. İnsanlardaki algı bu. Yani artık bu sebeple kimse şu şeyi de sorgulamıyor. Geçen yıl 3000 veriyordum. Bu yıl 4000 ya da 4500, yani 1500 liralık bir makas var arada. Kimse bunu sorgulamıyor.
Bu gerçekten aslında ülkemiz adına ya da insanlarımız adına maalesef üzücü bir şey. Kiralar böyle. Satılık ev fiyatlarından yine bahsedeyim sizlere. Bu arada umarım ses gelmiyordur. Üst katımızda ya da alt katımızda birileri matkapla duvarı deliyor. İnşallah size ses yansımıyordur. Ara sıra da dışarıda patlama sesleri gelebilir. Bomba falan patlamıyor. Bugün yılın son günü ve siz bu videoyu bir gün sonra yani pazar günü izlemiş olacaksınız tabii ki, ama dışarıda yılbaşlarında Almanya'da herkes havai fişek patlatırlar ve tüm gün onun böyle deneme sesleri gelir. İnsanlar gün boyunca havai fişek patlatır. Ara sıra öyle sesler gelirse arkadan bilin ki dışarıdan geliyordur. Her neyse, konumuza dönecek olursak satılık ev fiyatları. Şimdi satılık evde de durum çok farksız değil. Nasıl değil? Geçen yıl 700-800 bin lira olan bir evin şu anki satın alma fiyatı 1 milyon 500 bin ve üstü. Yani 700-800 binlerden 1,5 milyonlara, 1,6 milyonlara kadar fırlayan bir fark. Yani iki katından bahsediyoruz ve bunlar sadece bir yılda oldu. Hani böyle 5 yılın 10 yılın birikimi değil. Bunları bile baktığımızda insanlar bununla nasıl hayatını sürdürebilir ya da sıfır bir ev almak ne kadar kolay olabilir? Ben bunu açıkçası öngöremiyorum. Özellikle Türkiye'de yaşayan ve TL kazanan insanlar için konuşuyoruz. Ya bugün siz kiradasınız mesela yıllardır ve artık dediniz ki ben kira ödemeyeyim, kredi ödeyeyim onun yerine ve bir ev sahibi olayım. Bu bile pek kolay bir şey değil. Devletin tabii ki sunmuş olduğu TOKİ tarzı şeyler var ama onu da yine matematiğini siz kendiniz yapabilirsiniz. Ne kadar mantıklı almak ya da gerçekten alınabilir seviyede mi? Aslında mevzu TOKİ gibi şeyler de değil. Genel olarak ülkedeki bu kira, daha doğrusu satılık ev enflasyonu ve dolayısıyla da pek de sürdürülebilir şeyler değil. Ve dediğim gibi ben bunları geçen yıla kadar hiç bu kadar bu denli yüksek hissetmemiştim. Bunları da böyle görünce hayretler içinde bavulumu toplayıp Almanya'ya geri geldim. Dedim ki tamam, biz soğuk havadan şikayet ediyoruz ama soğuk havaya can kurban, yine de hayatımızı bir şekilde sürdürüyoruz. Burada tabii ki hayat yine kolay değil hiçbir yerde olmadığı gibi ama yine de sürdürülebilir olması ya da alım gücünün vermiş olduğu avantajla bir şekilde ay sonunu getiriyorsunuz borçsuz, harçsız bir şekilde. Bunun da ufak bir şekilde altını çizmiş olayım. Şimdi satın alma fiyatları bu. Marketteki gıda ve yine pazardaki gıda fiyatına değindiğimizde orada da çok farksız sayılmaz. İşte esas aslında insanların sorgulamadığı kısım da orası. Bu sefer fark ettiğim şey peynir fiyatları etten bile daha fazla. Herhalde bu belki Cumhuriyet tarihinde bile ilk kez olabilir. Daha önce oldu mu bilmiyorum ama benim yaşadığım süre boyunca, yani 35 yaşında sayılırım. 35 yıl boyunca çocukluğumda dahil böyle bir şeye hiç denk gelmemiştim. Peynir fiyatları gerçekten inanılmaz durumda. Yani böyle bir kilo peynir almaya kalktığınızda çok devasa paralar veriyorsunuz. Neredeyse eskiden o paraya işte çeyrek altın, yarım altın falan alınırdı. Ama işte 10 senede <laughs> ülkenin ekonomisi bu denli değişmiş. Peynir alamıyorsunuz. Bunlar gerçekten benim için çok böyle hayrete düştüğüm noktalardan biriydi. Sadece bu da değil. Mesela diyelim ki ben kendime yeni bir telefon almak istedim. iPhone olabilir ya da Android bir Samsung telefon olabilir. En pahalısı da zaten Türkiye'de de biliyoruz. Fiyatlar böyle 55-60 bin lira falan çıkıyor. Hiç öyle bir şeye bakmaya da gerek yok. Ama çok böyle düşük modellere de bakmaya gerek yok. Ben böyle ortalama bir iPhone ya da işte orta model bir Samsung almaya çalıştığımda cebimden en az 25.000 TL'yi gözden çıkarmak zorundayım. Yani 25.000 TL gerçekten büyük bir rakam. Asgari ücretle, zamlanmış asgari ücretle bile düşündüğümüzde onun 3 katı kadar yapıyor. Bunlar bence 2022 fiyatları. Eminim ki yılbaşından sonra bunlara da mükemmel bir zam binecek. İnşallah olmaz ama yine de genellikle Türkiye'de olan şey şu. Yeni yılda sürekli böyle enteresan zamlar biniyor. Hem elektroniğe hem de gıdaya ya da akaryakıta, şekere, salçaya, her şeye geliyor aslında. Dolayısıyla bir telefon almak bugün bile, yani 2023'e girmeden <laughs> gibi değerlendirin siz bunu, 25-30 bin lira arasında değişiyor. Eğer böyle kaliteli güzel bir telefon almak istiyorsanız, birazcık da böyle hani parayı biraz gözden çıkardınız diyelim. En iyisini almıyorsunuz ama en iyinin 2, 3, 6 model arıyorsanız 25-30 bin lira gözden çıkarmanız gerekiyor. Çok çok fazla, yani alt üstü bir telefondan bahsediyoruz. Aslında herkesin hak ettiği, herkesin de ihtiyaç olarak gördüğü, kimi zaman zorunluluktan, kimi zaman da aman o kadarcıkla bir değerim yok mu, alıp şununla birazcık oyun oynayayım ya da işte internette kaliteli vakit geçireyim diyebileceğiniz bir telefon 25-30 bin lira. Tabii ki daha ucuza telefonlar yok mu? Var. Benim fark ettiğim 6-7 bin liraya da telefon var, 10 bin liraya da telefon var ama belki onu aldığınızda 2 yıl sonrasında telefon problemler çıkarmaya başlayacak. Ama sizi böyle en az 4-5 sene götürecek bir telefon ortalama 25 bin civarında. Bu gerçekten mükemmel, yüksek bir rakam. Aynı telefonu tabii ki Almanya'da incelediğimizde ortalama 1000 euro, hatta 1000 euronun altında diyebiliriz 25 bin liralık bir telefon için konuştuğumuzda. Bu da şu anlama geliyor. Buradaki alım gücü ne olursa olsun, ne kadar hayat pahalılığı ortada olsa da hala kendini koruyor. Bir şekilde insanlar bundan daha az etkileniyor görece. %15 civarında, %20 civarında bence etkileniyor. Elektronikte durum bu. Ya da işte bir robot almak istediğinizde, bu malum son zamanların trendi robot süpürgeleri almaya çalıştığınızda ortalama 15 bin lirayı yine gözden çıkarmanız gerekiyor. Ve onda da yine rakam 25 bin liralara falan çıkıyor hemen hemen. Şimdi bunlar tabii ki de orada yaşayan insanların karşılaştığı en büyük ekonomik zorlukların örnekleriydi. Peki benim gibi yurt dışından tırnak içerisinde dövizle gitmiş biri için bu zorluklar hala geçerli mi ya da benim orada karşılaştığım bir zorluk var mı? Birazcık da bunu değerlendirelim. Kendi gözlemimden bahsedeyim size. Tabii ki de Euro'yu TL'ye çevirince harcaması bir tık daha kolay olsa da ben hala rakamları yüksek buluyorum. Şimdi bunu söyleyince belki bir kısmınız kızabilir buna. Hala bizim karşılaştığımız zorluğun yanında küçücük bir şey kalıyor olabilir gibi değerlendirebilirsiniz. Fakat öyle değil. Ben sonuçta yaşadığım yere göre kıyaslıyorum ve buradaki fiyatın da TL'ye çevrimini hesaplıyorum. Bir ürünü alırken ya da dışarıda bir en basitinden bir restoranda yemek yerken mesela. Türkiye'de gittiğimde değerlendiriyorum. Burada rakamlar fark ediyor. Daha doğrusu restoranda fark etmiyor da mesela bir Beyaz eşya ya da işte telefon örneğinden bahsedecek olursak işte o zaman Türkiye'de olan şey daha pahalı oluyor. Bunu fark ediyoruz. Tabii ki de bu ürünler işte diyeceksiniz ki Türkiye'de üretilmiyor, Türkiye'ye sonradan geliyor, işin içinde vergi falan var ama genellikle telefonlar Almanya'da üretilmiyor zaten. Onlar çoğunlukla Amerika'dan ya da Asya'dan gelen ürünler. Yani dolayısıyla Almanya'ya girerken de vergi işin içine giriyor. Yani bu şu anlama geliyor. Türkiye hala pahalı, cebinde euro ya da dolar olan bir insan için bile. Hatta bu pahalılık eski zamanlara göre çok çok daha fazla durumda. Şöyle söyleyeyim size, beyaz eşyayı, telefonu, elektroniği bir kenara ayıralım ama dışarıda ben market alışverişi yaparsam Almanya'dan gitmiş biri olarak ya da bir restoranda oturup bir yemek yiyecek olursam ki 5 yıldır Almanya'da yaşıyorum ve 5 yıl boyunca Türkiye'ye yılda ortalama 2 ya da 3 kez gidiyorum. Öncekilerle kıyasladığımda şu an gerçekten en çok etkilendiğim dönem oldu. Euro ile bile. Günümüzde Euro kuru 19,80 ya da 19,90, 20'ye işte çok az bir şey kalmış. Mantıken düşündüğümüzde eğer Türkiye'de fiyatlar sabit kalsaydı ben euro cinsinden daha az bir parayla dışarıda Türkiye'de yemek yiyebilirdim. Fakat şu an tam tersi, euro kuru bu kadar artmış olmasına rağmen TL o kadar değer kaybetmiş ki ve fiyatlar o kadar çok artmış ki Türkiye'de ben normaline göre, yani geçen yıla göre bile ortalama %20 %30 arasında euro cinsinden daha fazla hesap ediyorum. Türkiye'de bir restorana gittiğimde böyle bir basit matematik düşünebiliriz. Çünkü ne alırsam alayım gerçekten fiyatlar çok uçmuş durumda. İsmi lazım değil ya da herhangi bir sıradan kafede ya da bir kahvecide oturup bir kahve içmeye kalktığımda cebimden çıkan para 40 lira 50 lira arasında değişiyor. Yani en iyi ihtimalle 30 lira ama bu içtiğiniz kahvenin türü de önemli ya da nerede içtiğiniz önemli ama 30 liranın altında kolay kolay bir kahve içemiyorsunuz. Eğer siz de gün içerisinde bir tane kahve içmeyi tercih ediyorsanız. Bu basit bir örnek. Ya da bir restorana gittiniz diyelim. Herhangi bir yerden yemek yediğinizde, yani çok kaliteli bir yerden ya da çok çok pahalı böyle insanların akın akın gittiği bir yerden bahsetmiyorum. Ortalama bir yerden yemek yediğinizde cebinizden bir kişi için 100 ile 150 lira arasında bir para çıkıyor. Hatta iyimser olduğumu söyleyebilirim. Bu 200'lere 250'lere bile fırlayabilir. Ama ben dediğim gibi ortalama sadece yoldan geçerken bir restoran gördünüz, hadi bir şey yiyeyim acıktım dediniz. O zaman sizden çıkan para 100 TL ile 150 lira arası. Birazcık daha işte iyi bir yer araştırayım, orada yemek yiyeyim ya da işte önden bir atıştırmalık bir şeyler söyleyeyim, çorbamı içeyim falan derseniz bu rakam zaten net sizden 200-250 liraların gitmesine yol açacak durumda. Ve bunu tabii ki lokal insanların sürdürmesi de çok kolay değil. Özellikle böyle dışarıda yemeği seven biriyseniz ya da işte mecburen iş hayatının içerisinde öğlen yemeklerini dışarıdan yemek zorundaysanız gerçekten çok kolay değil. Bu sebeple de işte alınan paralar ya da verilen zamlar ne olursa olsun yine de Türkiye'de bu denli bir yaşamı sürdürmek Benim gördüğüm kadarıyla pek kolay değil. Ben Türkiye'de yaşasaydım herhalde ay sonu nasıl getiririm diye kara kara düşünürdüm. Çünkü Euro cinsinden bile benim için fazla geliyor. Bunu da yani böyle sakın cimrilik örneği olarak görmeyin. Çünkü para kolay kazanılmıyor ve dolayısıyla siz verdiğiniz 1 liranın bile hesabını sormak zorundasınız ve geçmiş deneyimlerinizle kıyaslamak zorundasınız. Ben bunu her seferinde kıyaslıyorum ve kıyasladıklarımı sizlere aktarıyorum ki hani en azından yurt dışına taşınmak isteyenlerin ya da halihazırda yurt dışında yaşayanların bakış açıları nasıl, en azından gittiğinde nelerle karşılaşacak onları öngörebilsinler istiyorum. Bu videoyu da çekme amacım aslında bu. Bir başka konu ise taksi ücretleri. Özellikle İstanbul için konuşacağım çünkü İzmir'de taksi kullanmadım ama İstanbul'da sık sık taksi kullanmak zorunda kaldım. Taksi ile alakalı tabii ki çok enteresan mevzular varmış Türkiye'de. Bunları da gidince öğrenmiş oldum. İstanbul'da taksi yok. Çok garip bir konu. Yani para verip taksiye binmek isteseniz bile bazen taksi bulamıyorsunuz. Bu benim de 2-3 kez başıma geldi bu sefer. Bulsanız dahi taksi açılış ücreti 28 TL idi. Ama işte ben Almanya'ya geri döndüm. Eş zamanlı olarak taksi açılış ücreti yani in 40 lira oldu. 28 liradan 40 liraya çıktı. Ki ben 28 lira iken kullandığımda bile bunu fazla bulmuştum. 40 lira ile çok daha farklı bir aşamaya gelmiş oldu. Ortalama mesela İstanbul için konuşacak olursak Küçükçekmece'den Avcılar tarafına gitmeye çalıştığınızda cebinizden çıkan para 90 lira falan oluyor, 80 lira oluyor. Oluyordu daha doğrusu. Yani bunu sürekli kullanmak da pek kolay değil. Özellikle bazı insanlar mecburen taksi kullanmak zorunda. Ne bileyim metrobüse binemiyordur, yaşlıdır ya da işte sağlık problemi vardır. Sürekli o koşturmacanın içerisinde ayakta gitmek gibi bir seçeneği yoktur. Hani bu insanlar için gerçekten kolay değil ve bunu sürekli olarak da hani ödeyebilen insanın da ben çok fazla olduğunu düşünmüyorum Türkiye'de. Bu da yine bir benim için bu sefer görmüş olduğum pahalılık örneklerinden biriydi. Ve daha da önemlisi taksi yok. Keşke taksi olsa da insanlar binebilse. Bu sefer beni en şok eden şeylerden biri gerçekten böyle hem uygulamayı indirip uygulamadan arıyorsunuz. Taksilere istek gönderiyorsunuz, gelmiyorlar. Çünkü ismimiz Türkçe sonuçta. Belki yabancı bir isim olsaydı turiste gelirlerdi ama ben istek gönderiyorum. Bir dakika sonra hemen iptal ediliyor sürekli taksiciler tarafından. Bir keresinde yanılmıyorsam bir saat en az taksi bekledim. Ve bir saat boyunca harıl harıl aradım. E5 üstünde gelen taksileri de durdurmaya çalıştım. Durmadılar. Uygulamadan da bir 25-30 kere denedim. Yine gelmediler. Bu sefer benim en çok dikkat ettiğim <laughs> önemli şeylerden biri bu taksi kriziydi. İnşallah çözülür. Ekonomik şeylerin dışında yaşadığım olumsuz şeyler de olmadı değil. Hatta aklıma gelen bir tane önemli bir örnek var. Onu da sizlerle paylaşacağım. Ama belki de düşündüğümüzde yine bu yaşadığım olumsuz şey bile İnsanların ekonomisiyle ya da ekonominin vermiş olduğu mutsuzlukla da açıklanabilir. Şöyle bir şey yaşadım. Şimdi günübirlik bir Eskişehir'e gittim. Eskişehir'de bir tramvaya bindim. Mesela şehrin içinde. İneceğim durakta en öndeydim. Direkt kapının dibinde. Kapı açılınca inmeye çalıştım fakat karşıdan tramvaya binmeye çalışan 2-3 tane amca, teyze falan böyle karışık. Direkt üzerime saldırdılar, dışarıdan bindiler. Ben daha adımımı atamadım dışarı. Zaten kapı daha şöyle açılıyor ya. Daha onlar aradan girmeye <laughs> çalıştılar şöyle. Ben çıkamadım. Tek başımayım o kapıdan inmeye çalışan. Ben de hani haliyle şey dedim. Bekleseydiniz bir inseydim dedim. Direkt amcalar lafı yapıştırdılar. Yani bizim insanımız da öyle gerçekten. Negatiflik işte tam olarak bu aşamada. Bekleme bekleme in falan. Niye bekliyorsun falan diye bir azar yedim orada. Halbuki hiç beklemedim. Kapının açılmasını bekliyorum ve hiç öyle telefonla falan da oynamıyorum. Yani öyle uyur gezer durumda değilim demek istediğim. Gayet kapı açılsa ineceğim. Tek şeyim bu. Yani tek 3 saniyede yapabileceğim hareket bu. Adımımı dışarı atmak, fakat atamadım. Üzerine amcaların söylediği şeye ben de bir bozuldum. Ben de bir bekleseydiniz falan diye ikinci kez dedim. Aslında belki bunu bir tık daha sesli bir şekilde de söylemiş olabilirim. Ama dönüp cevap bile vermediler ve bir yandan böyle teyzeler omzuma vurup geçerken diğer taraftan amcalar da diğer omzumu yarıp geçmişlerdi. Bir, aşırı derecede sabırsızız. İkincisi, hiçbir şekilde herhangi bir durumda geri adım atmak gibi bir özelliğimiz yok. İster genç olun, ister yaşlı olun. Hatta üzülerek söylüyorum, bunu izleyenler kendi üzerlerine alınmasınlar öyle değillerse. Ama yaşlı insanlarımız ya da olgun diye tabir edeceğimiz insanlarımız birazcık daha kabalaşabiliyorlar. Çünkü ne yazık ki gerçekten sabırları ve tahammülleri daha az. Bu da maalesef ülkemizdeki olumsuz gördüğüm şeylerden biri. Türkiye'deki sokak röportajlarına bile baktığımızda çoğunlukla tartışanlar hep böyle amcalar, teyzeler oluyor. Çünkü kimsenin sabrı yok. Kimse karşıt görüşü kabul etmiyor. Kimse en ufak bir eleştiriye karşı tahammül, sabır gösteremiyor ve sürekli bir kavga etme potansiyeline sahip. Ben eleştirdiğim bir bekleseydiniz ya cümlesinde bile amcadan resmen azar yedim. Benim söylediğim şekilde kibar bir şekilde söylememişti. Daha sert bir şekilde ve resmen hani ben sinirli olsam utanmadan o anda oturup amcayla tartışacağım belki ama o karakterde biri olmadığım için tabii ki de sakince yoluma devam ettim. Ama genel olarak bir olumsuzluk ülkenin her aşamasında, her yerinde, her insanında var. Umarım bunları da yıkarız ve gerçekten insanlar birazcık bu tarz şeylerden arınmış olur. Peki bütün bunlar olup biterken Türkiye'ye dair gözlemlemiş olduğum iyi şeyler yok mu? Tabii ki de var. Her şey sadece hayat pahalılığından ya da işte taksi bulamama krizinden ya da insanların bu denli mutsuz, umutsuz olmasından ibaret değil. Tabii ki iyi şeyler var. Hala umut besleyen ve kibarlığını koruyan, iyi niyetli insanların olduğunu da görüyorum Türkiye'de. Bu beni ülkem adına çok mutlu ediyor. Çünkü ben ülkemin gerçekten çok daha iyi yerleri, iyi şeyleri, ülkem insanının daha fazlasını hak ettiğini düşünüyorum. Alım gücü konusunda da ya da mutluluk anlamında da pozitiflik anlamında da daha fazlası olması gerekiyor.
Ve böyle insanlar oldukça da aslında bu ülkeye olan inancım her zaman daha yüksek durumda ve bence mutsuz olan insanların sayısı giderek azalacak. Ama sadece bu da öyle kuru kuruya pozitif bir dilek de olmayacak. Bunun için hem yetkililerin hem de ülkemizde yaşayan herkesin de kendi üzerine düşeni yapması gerekiyor. Herkesin de bir parça bunun için çaba göstermesi gerekiyor. Umarım o günler gelir ve gerçekten bir zaman sonra biz ülkemiz için daha pozitif şeylerden bahsederiz. 2023'e girerken sizler için de umarım her şey istediğiniz gibi olur. Hem sağlıkla hem de alım gücünüzün artmış olduğu, yaşam kalitenizin birazcık daha artmış olduğu bir yıl geçiririz. Tabii ki izlediğimiz şeyler, okuduğumuz, gördüğümüz şeyler, yaşadığımız, deneyimlediğimiz şeyler bizi bu negatifliğe itiyor olabilir. Ama biz yine de olabildiğince 2023'ten daha fazla şey beklemeye çalışalım ve gerçekten bizim için iyi bir yıl olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. İlk kez izliyorsanız Almanya'da yaşayan deneyimlerimi ve gözlemlerimi bu kanalda düzenli şekilde paylaşıyorum. Yeni videolarda da buna benzer videolar görmeye devam edeceksiniz zaten. Buradan YouTube'dan veya Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. YouTube'da aynı şekilde zil ikonuna dokunarak bildirimleri açık hale getirirseniz videolar yüklendikçe sizlere de bildirim gelmiş olacak. Herkese mutlu ve iyi bir yıl dilerim. Görüşmek üzere.